Tufan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi senden kariyerin boyunca oynadığın en iyi 5'i yapmanı isteyeceğiz. Kendinle dahil ederek bize 5 yapar mısın?
Kendimi 6. adam tutayım. Bir 5 yapayım sana. Çünkü söyleyeceğim 5 90'ların sonuna damga vurmuş bir 5. 90'ların ortası ve sonuna. Naumoski 1 numara guard'da. 2 numara Ufuk Sarıca. 3 numarayı bir efsane olduğu için Ülker'in takımından transfer ediyorum. O dönemin Ülker oyuncusu Harun Erdenay. 4 numara Mirsat Türkcan. 5 numaraya da o dönemin efsane ismi, biraz sakatlığı vardı. Sakatlığından dolayı bence çok keyifli izleyemedik. Kariyerinin de sonuydu ama ben Zoran Savic diyeceğim. Efes'in o dönem transferiydi. Böyle bir 5 yapabiliriz. Kendimizi de o 5'in yanına çömez oyuncu olarak dahil edebiliriz yani eğer istiyorsan çok. <laughs>